Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çizimlerimizi gölgeli çizim olarak yapmayı göstereceğim. Örneğin buraya bir dikdörtgen çizelim. Dikdörtgeni çizdiğimiz zaman siz de bu şekilde içi gölgeli olarak gözükmeyebilir. Bunu nasıl yapıyoruz? Buradaki gölgeli çizim konturlarından bunu aktif hale getirip yaptığımız zaman içi gölgeli halde olmuş oluyor. Buraya bir çokgen çizelim.
Buraya götürün, götürün.
Çokgeni çizdiğimizde çokgenin içerisi de gölgeli olarak gösterilmekte.
Aga, aga.
Bunu eğer sizin burada yoksa bunu nereden eklememiz gerekiyor onu göstermek istiyorum.
Bir dakika.
Buradaki seçenekler kısmından altında kişileştir kısmı bulunmakta.
Hepimiz aynı anda 6000 lira.
Buraya geliyoruz. Burada komutlar kısmına geliyorum.
Hadi.
Çizime geliyoruz. Çizimlerin içerisinde gölgeli çizim konturları kısmı bulunmakta.
Hayır, hayır.
Bunu çekip buraya bıraktığımız zaman bunu buraya eklemiş oluyoruz. Tamam diyelim. Tekrardan bunu pasif hale getirebilirsiniz. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.